Varikosel bir sağlık sorunu değildir. Acil bir tıbbi sorun hiç değildir. Yıllar içinde ortaya çıkar ve erkeklerde zaman içinde etkisini göstererek kısırlık yapar. Spermlerin sayısını, hareketini, yapısını etkileyerek kişinin hamilelik sağlayamamasına yol açar. Ayrıca bir de sperm hücrelerinin kromozomal yapılarına etki yaparak, kromozomlarını, D N A'larını parçalayarak, biz buna D N A fragmentasyon indeksi diyoruz, hamileliği zorlaştırıcı ve düşüğe neden olucu etkileri vardır ki bu daha ziyade varikoseli olmasına rağmen tüp bebek denenen insanlarda daha sık görülen bir durumdur. Erişkinlerde de ileri derece varisler yumurtanın küçülmesine, yumuşamasına da neden olabilirler. Tedavi edilmeyen varikosel zaman içinde daha ileri derecelere e, ulaşarak kişinin kısırlığı konusunda daha dönülmez noktalara gelmesine neden olabilir. Zamanında önemsenmeyip, tedavi edilmeyip zaten bir çocuğum var derse kişi daha sonra çocuk sahibi olmak istediğinde aradan geçen süre içinde varikoselin gö- gösterdiği etkilere bağlı olarak çocuk sahibi olamayabilir. Sperm sayıları iyice azalabilir, yumurtaları bu durumdan etkilenebilir ve olay çok daha zor tedavi edilebilir bir hale gelebilir. Onun için ileriye doğru düşünülerek, plan yapılarak varikoselin zamanında tanı konulması ve tedavi edilmesi gerektiğini unutmamalıyız. Varikosel bazı kişilerde ağrı nedeni de olabilir. Sadece ağrı nedeniyle ameliyat etmeyi pek tercih etmeyiz. Ağrının geçeceğini garanti edemesek de mikrocerrahi yöntemin uygulanması ve operasyonda ağrıya yönelik bazı ek tekniklerin uygulanması ile birçok hasta ameliyattan ağrı konusunda da fayda görebilmektedir.